Arkadaşlar merhaba. YouTube Satranç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber satranç problemleri serimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz oynamış, rok atmış beyaz. Ee, şu anda bize siyahın en iyi hamlesini soruyor. Şu an şu filin korunmada olduğunu görmüyorum arkadaşlar. Hiçbir taş fili korumuyor, boşta. Muhtemelen atla açarak atını alırsak rakibimizin, burada filimizle filini de tehdit etmiş olacağız. Siyah filimizde. Ee, bu hamle zannediyorum bu problemin doğru cevabıdır. Hemen bakalım. Evet, doğru cevap buymuş arkadaşlar. Bu problemi çözdük. Diğerine hemen bakalım. Vezirle piyonumuzu aldı. Şu anda siyahın en iyi hamlesini soruyor bize. Siyahın en iyi hamlesi ne olabilir diyor arkadaşlar. Şu an acaba kaleleri değişip şah çekerek bir hamlemiz var mı diye bakıyorum da. Buradan bir tane daha şah çekebiliriz. Başka ne yapabiliriz acaba? Daha iyi bir hamlemiz var mı? Daha iyi hamle olarak buradan böyle şah çeksek piyon alabilir. Buradan şah çekebiliriz. O takdirde de şahını bu tarafa kaçamaz. Çünkü kalemiz bu konuma bakıyor. Mecbur buraya kaçmak zorunda ve tekrar kalemizi alarak mat edebiliriz arkadaşlar. Muhtemelen sorumuzun cevabı e, atımızı H üç oynayarak arkadaşlar şah çekeceğiz. E, piyonunu aldığı takdirde zaten vezirimiz de buraya gelerek şah çekeceğiz. Ve kalemiz de bu tarafa baktığı için vezirimiz de böyle bakınca e, şahını H bir karesine kaçacak arkadaşlar. Sonrasında da oraya kaçtıktan sonra kale savunması kalacak ve kalemiz de kalesini alarak e, mat edeceğiz. Muhtemelen cevabı budur. Evet, şu an doğru gidiyor. Vezirimize şah çekelim. Şahın da kaçtı ve mat edebiliriz. Evet, bu sorunun da cevabını bulduk arkadaşlar. Bir diğer problemimize geçtik. Siyah at oynadı arkadaşlar. Şu anda beyazın en iyi hamlesini soruyor bize. Beyazın en iyi hamlesi ne olabilir? Hemen şöyle bir pozisyona bakalım. Nereden gelmiş buralara? Birazcık geriden alalım şöyle. E dörtler. İşler. Pozisyonda nereden geldiğine de bakalım ki arkadaşlar. Daha iyi koordine olabilelim tahtaya. Hmm.
Buradaki en iyi hamlemizi soruyor. Atı alabiliriz. Atın koruması var mı? Yok şu anda atın koruması. Neden atın koruması yok peki acaba? Niye buraya almış atını? Bir taşımız falan boşta değil insan. Panik etmiyor değil. Şu anda at boşta gözüküyor. Alalım bakalım. Evet, aldık, vezirini buraya aldı arkadaşlar. Şu an şu karemiz boşta. Ya atımızı bir şekilde korumamız lazım. Muhtemelen piyonumuzu sürerek atımızı koruyabiliriz. Ya da atımızı öyle bir yere kaçacağız ki bu kareyi de korumuş olacağız. Öyle bir kare yok arkadaşlar. Atımızı kaçarak burayı koruyamıyoruz. Muhtemelen atımızı bir taşla korumamız gerekiyor. O da ya bu piyon olacaktır ya filimizi geliştirerek korumamız gerekecektir. Ama e, filimizi geliştirdiğimiz takdirde filimiz boşta oluyor. Filimizi alabilir ama piyonumuzu filimiz koruduğu için zaten arkadaşlar piyonumuzu oynamamız doğru hamle olacaktır. Hemen bakalım. Evet, doğru hamle buymuş. Bir diğer bir probleme geçelim arkadaşlar. Şu an siyah kale oynadı ve şah çekti. Açarak şah çekti. Şu an bizim en iyi hamlemizi soruyor arkadaşlar. Beyazın en iyi hamlesini soruyor. Şahımızı buraya aldığımız takdirde tekrardan buraya gelip şah çekebilir. Filini yersek arkadaşlar şahıyla kalemizi yiyecektir. Muhtemelen biz de burada piyonumuzu sürüp e, vezir çıkabiliriz. Doğru cevap budur diye düşünüyorum. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet, yedik ve vezir çıktık. Problemimizi çözmüş olduk. Bir diğer probleme geçelim. Siyah kale oynadı. Beyazın en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Açarak şah var mı? Şöyle açarak şah çekebiliriz. Kalemiz kalesine bakıyor. Kalesi korumada değil arkadaşlar. E, basit bir problemmiş. Bakın buradan çekemeyiz arkadaşlar açarak şahı. Çünkü kalesiyle atımızı alarak hem bu kale pozisyonundan hem de şah pozisyonundan kurtulabilir. O yüzden buradan çekmemiz zor olacaktır. Burada bakın atı herhangi bir şekilde engelleyemiyor veya atı alamıyor. Ayrıca kalemize de kalesine bakıyoruz. Hemen bakalım. Aa, bu değilmiş arkadaşlar doğru cevabı. Acaba başka bir şey mi var? Buradan şah çekersek alır. E buradan çekemiyoruz. Ne yapalım peki biz? Önce şuradaki atımı kaçırmamızı istiyor acaba? Hemen bakalım. Bu da değilmiş. Aa arkadaşlar bakın mesela şu at korumasız ya, bir de şahın önünde. O atı kaçırmasını engelliyoruz arkadaşlar. Kalemizi buraya alarak. Yani hamle bu oluyormuş. Evet. Sonra da atını böyle düşürebiliriz.
Arkadaşlar beyaz atın oynadı. Siyahın en iyi hamlesini soruyor şu anda bize. Mesela şu piyon normalde boşta arkadaşlar. Atımıza da ona bakıyoruz. Onu alabiliriz ama şimdi biz onu alırsak böyle direkt atımıza vuracaktır. Atımızı vuran fili aldığımız takdirde de kalemize vuracaktır. O yüzden çok doğru bir hamle olmayabilir. Daha iyi bir hamlesi olabilir beyazın. Ona bakalım. Onu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar bakın hem atı hem fili savunması burada. Burada kaleyle buraya gelerek D sekiz karesine gelerek kalemizde ikisini de tehdit edebiliriz. Ama burada herhangi bir şah çekme durumu var mı veya herhangi bir taşıma alma durumu var mı diye bakıyorum. Burada atımıza vurabilir. Atımıza vurursa ne yaparız diye düşünüyorum. Burada çünkü bir şah çekme pozisyonumuz da var. Burada şah çekersek acaba nereye kaçabilir diye bakıyorum. Şah çekersek şahı herhangi bir yere kaçamaz. Buraya kaçar. O zaman buradan şah çekerek diyecektim ki buradan kalemizi alabiliyormuş. Arkadaşlar bir kale D sekiz deneyelim. Evet, en iyi hamle buymuş arkadaşlar. Ve düşürdük atını. Arkadaşlar siyah at oynadı. Beyazın en iyi hamlesini soruyor bize. Beyazın en iyi hamlesi ne olabilir? Bir tahtaya hakim olmaya çalışalım. Kalemiz böyle bakıyor. Bakın filimizle atımızın kesiştiği noktalar var ama burada ilk baş engel olarak bir at var. O engeli ortadan kaldırmamız lazım. Oraya vezirle şöyle bir destek çıkarsak atı koruyabileceği bir şey var mı diye bakıyorum. Fille korursa atla file vururuz. Piyonla vurursa biz de buradan piyona vurabilir miyiz acaba diye bakıyorum. Buradan mat atağımız var mı arkadaşlar? Onu da inceleyelim. Atla piyona vurduğumuz takdirde atı alırsa buradan şah çekebiliyoruz. Ayrıca şu piyonu da düşürmüş olabiliriz eğer atı alırsa. Öyle de bir atak da olabilir. Öncelikle hangisini deneyelim? Bir tane denemek lazım. Burada mat çıkıyor mu diye biraz daha inceleyelim. Alma, almazsa almayabilir. Atla alırsak piyonu. Ama alırsa vezirimizi buraya geliriz. Burada şah çekebiliriz. Geri kaçtığı durumda da filimizi buraya alarak vezirle mat atağı başlatabilir miyiz diye bakıyorum. Çünkü kalemize zaten şu konuma bakıyor. Ama daha iyi bir hamlesi olabilir. Ona bir bakalım arkadaşlar. Mesela fil burada sıkışmış, bir geriye kaçabilir. Fili orada tehdit edebiliyor muyuz?
Hmm, vezirimizi buraya alarak tehdit etsek şeyini koruyabilir. Filini koruyabilir ama korursa biz burada ata vurabiliriz. Ha, bakın arkadaşlar sanırım buymuş problem. Burada filini tehdit edersek arkadaşlar filini geriye de kaçırabilir ama o durumda ne yapacağız? Piyonu korumak yerine geriye de kaçırabilir. Evet. Hangisini deneyelim? İlk baş şu ata vursak buradan veziri kaçırmış oluyoruz. Bu arada bizim şu anda atımız atımız boştaymış arkadaşlar. Ha. Şöyle şu taşa vurursak atımızı arkadaşlar. Vezirini tehdit etmiş oluyoruz. Şahla alırsa da buradan vezirimize şah çekip şu atı da indirebiliriz. Herhalde en mantıklı hamle bu olacaktır. Bakalım. <laughs> Olmadı. Şuradan bir mat hata geliyor mu diye de bir bakalım. Baktık bu da olmadı. Çok güzel. Peki atını indirmeye bakalım. O da olmadı. Hiçbir şey de olmuyor. Vezirimize şu kombinasyona bakalım. Bu da olmadı. Evet, şu anda çözemiyoruz bu soruyu. Abi piyon sürme gibi bir hamlemiz de varmış. Hem atımızı korumaya hem de şu piyonu şuradan çıkartmayla alakalı. Bu da bir iyi bir hamle olabilir. Bu da olmadı. Evet, bu problemi çözemiyoruz şu anda. Şu atımızı korumaya yönelik bir hamle yapmamız lazım ya da burada bir şeye vurmamız lazım bu atla. Atımız boşta çünkü şu anda. Piyon sürsek buradaki piyonları bozmuş oluruz ama acaba sürsek mi diye insan düşünüyor. Evet, çok fazla yanlış hamle yaptık arkadaşlar. Hmm, ne olabilir, ne olabilir? Şu anda göremiyorum inanın. Biz şuraya gelme durumuna bakmış mıydık? Bakmışız. Ya da bakmamışız ama bulamadık. Olmadı yani bu da. Hmm, buradan vezirle mat isteme gibi bir tehditten mi başlasak ilk başta? Evet, <laughs> buymuş sonunda. Ha, bunun çözümü yok mu peki? Bunun çözümü atı buraya alarak olamaz mıydı? Ama buradan da mat istiyormuşuz. Ya mat olmasa da iyi bir konum elde ediyormuşuz buradan da. Ki mat oluyor mu diye de bir bakalım. Piyonla buraya bir, bir geri alabiliyor muyuz hemen şey olmadan? Hmm. Aldığımız takdirde alma ama. Bunu oynatamıyor muyuz? Bir kere alıp şu kaleyi Biz oynatamıyoruz herhalde. Problemler arkadaşlar. Sonrası için ne yapabiliriz diye. Ya vurmasa mesela bizim mat tehditimiz mi var? Yani piyon sürse mesela buradan arkadaşlar. Şu an mattan kurtulmak için piyon sürse biz bu piyonu alıyoruz. Şah çekiyoruz. Şahı mecburen buraya kaçmak zorunda. Sonrasındaki atağımız ne olabilir? Vezirimiz de burada. Buradaki filimiz de burada olduğu için bu, buradaki atı düşürüyoruz. Hmm. Veyahut buradan fille de şu kombinasyona bakabiliyoruz. Dragonel'e bakabiliyoruz. Muhtemelen oradan mat tehdidi çıkıyordur arkadaşlar. O yüzden vezirini feda etmiştir diye düşünüyorum. Evet, diğer bir alıştırmaya geçelim. Filiyle neyimizi aldı? Piyonumuzu aldı arkadaşlar. Bizim en iyi hamlemizi soruyor şu anda bilgisayar. Beyazın en iyi hamlesini soruyor. Ata vurduğumuz takdirde piyon aldığı takdirde kalesini indiriyoruz. Bakalım şöyle bir. Ama bize ne kazandırıyor böyle bir durum? Bir şey kazandırmayabilir. Bize kazandıracak hamlelere bakmak lazım. En iyi hamlemiz ne olabilir? Burada piyonumuz da boşta. Piyon sürerek filini tehdit edebiliriz ama bu sefer filimiz çok kötü bir konumda kalacak. Piyonumuz sıkıştıracak filimizi. Belki filimizi buraya alarak filleri değişmeye gidebiliriz. Aa, daha iyi bir hamlemiz varmış arkadaşlar. Fili, filde ata vuruyoruz arkadaşlar burada. Burada filde ata vurarak kalemizin önünü açarak filini de tehdit etmiş oluyoruz ayrıca. Yani burada filimizi alsa bile biz onun filini almış olacağız. Problemin çözümü, çözümü de muhtemelen budur. Hemen deneyelim. Evet. Evet, tahmin ettiğimiz gibi oldu diyecektim ki şu an daha da bir hamlemiz var. Burada kalemiz boş. İlk baş kaleyi değiştirmemiz lazım. Heh, ondan sonra filine vuracağız arkadaşlar. Evet, bu problemi de çözmüş olduk. Son bir problem çözelim hemen. Şu an at oynadı arkadaşlar. G dört karesine siyahın en iyi hamlesi, beyazın en iyi hamlesini soruyor. Şu an bu arada fil boşta arkadaşlar. Vezirimizi alabildiğimizi görüyorum. Tabii çok iyi bir hamlesi yoksa. Bu arada açarak şuradaki atımızı açarak herhangi bir yere giderek, şuraya da giderek veya burada at ve vezir üzerine baskıyı arttırabiliriz. Çünkü burada filimiz ve vezirimiz şu, şu diagonale bakıyor. Bu arada atı buraya alarak vezirin buradan gitmesini de engelleyebiliyor muyuz diye bakıyorum. Veziri sıkıştırabiliyor muyuz orada? İlk baş atı buraya alırız. Sonra Zaten atı tehdit ediyoruz. Atı kaçamayacaktır. Belki veziri de sonra sıkıştırabiliriz gibi geliyor. Ama şu an bu fil de boşta tabii yani. Başka bir şey yapabiliyor mu bize diye bakıyorum da. Biz o fili alırsak, file vursa işte piyonla vururuz yani. Ne olacak? Sonra bir şey yapabiliyor mu görmüyorum. O fili almak istiyorum. Bir deneyelim arkadaşlar ya. Evet, en iyi hamle şu anda buymuş. Evet, o da filimize vurdu. Piyonla da alıyorum bunu. Evet, başka bir şey çıkmadı. Basitmiş. Çok fazla düşündük. Evet arkadaşlar, satranç problemleri serimize burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.